Evet, Graveyard Keeper bölüm yirmi ile karşınızdayım dostlar. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm hamura devam ediyoruz. Hamura devam etmeden olmuyor. Hamur abi kanunları. <clears throat> Bu espri yapmasa olmazdı. Bir önceki bölüm kilise geliştirdik. Kilise artık ikinci seviye oldu. Ee, bu kolyeyi bulamıyor falan filan diyecek. Tekrar bir hanım ablayla görüşsem mi, görüşmesem mi onu ben de bilemedim. Herhalde görüşsem de görüşmesem de bir şey değişmeyecek. O yüzden görüşmemeyeyim. Bilemedim. on kova temiz su abi. on bir kova temiz su. Fırın üçe yüksel. He. Hayır. Enerjim yetişti. Grafitten kömür çıkıyor. Çelik külçe grafit. İki grafit. He. Ama kömür ona dönüşüyor. O zaman benim gidip bir ara deli gibi kömür çıkarmam lazım. Ben bunu yesem, yesem yenmiyor. Ne saçma. Enerjiyi de yedik abi. Dırırıt. Birazını buraya atayım diyecektim. Hepsini at. Buraya bırakmam gereken bir şey yok. Uyuyalım. Yemek harcamayayım. Bir gitsem şarkıcıyla görüşsem mi görüşmesem mi onu bilemedim. Ha, bakacağız. Daha zombi formülü falan var. Onu nasıl aşacağım onu bilmiyorum. Hı. yetmiş iki tane hamur çıkaracağım. Ha. Neyse artık hızlı yapıyoruz o. Yani yemek işini sanki bizim eleman kaptı gibi. Hı. Hamurcu muyum? Mezarcı mıyız? Kiliseci miyiz? Engizisyoncu muyuz?
Graveyard Keeper. Ne kadar böyle şey biz. Genel biz. Hiç alakası bile yok abi Graveyard Keeper. Alakası bile yok. Ben Graveyard Keeper falan değilim. Bunda eminim. He, şöyle alırsak yirmi tane. Tık tık tık. Yat. Şuna bak. Akşam ettik gene. Hanımla da görüşmedik. Ceset geldi. Kan çıkaracağım. Yağ çıkaracağım. <laughs> Gömmesem burada çürüyor mu? Bilemedim. Kan. Kafatası. Ee, şişman. Yağ. Cilt. Kemik. Şuna bak ya. Adamın çıkarmadığım şey kalmadı. Neyse Allah'tan mezarımız çok. Mezar daş. Bir de bundan. Orada iyi yükselttim ha. kırk beş. Bu kim? Sizinle burada tanışmak ne güzel. Günlerde maddi dünyada pek sık olmuyor. Nasıl yani? Gerçekten ilgileniyor musun? Evet. Şimdi mezarlık müfettişi olarak seçildim. Zor bir iş yani. Gelenlerin hepsi hoş değil. Çok fazla baskı zorluyor. Nazik sözlerin için teşekkür ederim. Şimdi evime dönmem gerek. Manyak mısın lan? Okuyun. Kilise güzel oldu ama. <clears throat> Şimdi bunları kilise demişken tabii ki kiliseye bırakmadan olmaz. Bu arada ben bir sürü bir şeyler açmıştım. Onlara nasıl yapıyoruz? Yumuşak koltuk mesela. Oo, ipek. Birleştirme. Birleştirme zor.
Yani altı kanımız var. Dur şu yağı bakalım hangisinden çıkartacağız. E burada değil. Burada da değil. E burada mı? Ama Al hadi bunu da araştırayım. Ya nasıl oluyor oğlum? Beni delirtmeyin bak. Adamın yağını çıkarınca yağ almıyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Tövbe tövbe. Kızıyorum ama. Satmıyorlar mı ya? Kesin biri satıyordur. Ama para paramızın hepsini verdik ki. Oğlum buradan değil. Buradan değil. Aa, yeter yeter. Simyada da her şeyi yaptım bu arada. Yağa nasıl ulaşacağım onu hiç. Yağı kim satar? Bizim şu abinin satması lazım ya. Sen sat la. Kumaş satıyor İpek. Aslanım benim. Bugün değil değil mi? Tebrik ederim derken. Kanka bu da satmıyor ya. Tebrik et beni. Sen balık yemeği satıyorsun. Abi. Elini anı mı dağıtacağım ben burada insanlara? Ne yapacağım? Kim satar? Bizim dayı satar. Ben şunlardan biraz götüreyim.
Cadı mı satar? Ya bunun yağı çıkıyor abicim. Bundan yağ yapılır işte. Hayvandan yapılmıyor, ondan yapılmıyor. Neden yapılacak? Tohum yağı. Bu sayılır herhalde. beş tane alayım. Wine press. Hah. Şimdi bizim kömür bulup kömür çıkartmam lazım. Bir sürü ki grace mi yapacağız? Grass mı yapacağız? Bir şey yapacağız işte. Kömürler. Şehirde vardır diye umut ederekten. Yukarıya doğru tırmanıyoruz. Hmm, Çingene kardeş. Ora kale. Abi de kalesi var işin ya. Bak demiri de çıkart. Taşçısın oğlum sen, bırak şuradaki demiri çıkarıvereyim ya. Demir için ekstra yine o şekil taşıma mı yapacağım? Oyun beni çok üzüyor. Tek kile yakınım. Başka hiçbir şey yakın değil. Eşek. Eşek al sana mama vereyim. Getirsen onları bakayım bana. Üy. on beş tane havuç. Yani şuralarda bir yerde kömür olsa ne var? Ta ormana kadar gideceğim ya. Bir de akşam oldu şimdi. Yaratıklar da çıkacak. Nerede la bunun arabası? Daha mı yukarıdaydı o? Allah Allah.
Allah Allah. Şimdi yarasalar gelir. Ha, buranın üstündeydi. Şuradaydı hemen. Ha, hasara basmayacaktık. yirmi sekiz. yirmi dokuz. yirmi iki. yirmi beş. Sabaha kadar buradayız. Kömür lazım. <clears throat> İyi bari kırmızı veriyor. iki iki veriyor tabii, kötü ama. Snake'in gününe gelmişiz bu arada. Yapacağım hiçbir şey yok. Kömür. Aslında o demiri de bulsam da iki üç tane demir getirsek ya eve. Aa, ormanın burasına kadar gelmişiz. Yani demir demirdir sonuçta da şey kırılacak ama. Tam tahmin ettiğim gibi. Burada balık tutsam. Hmm. İkinci seviyesinden bir şey yakalayamıyorum. Burada ne yakalayacak? Hadi. Şu Go home Yankee. Oradan taş mı götüreyim? Kıramıyorum ki. Neyle götürüyoruz? Hmm. İyi bay kömür almışım ya.
Bu da büyük ihtimalle bitiyor. Ama bitmedi. Hala var. yüzde on beş. Eh. Şimdi kanki şöyle sana bir yüz tane basayım. Sana lazım. Sonra bu da şart. otuz altı tane mi yapıyor? Ah. Yok mu la bunun ikinci seviyeye geliştir falan ama bu şey yaptığı için. Kömürü de buraya bırakabiliriz. Bunu da buraya bırakabiliriz. Şu yağ yağ sayılacak mı acaba? Nerede marangoz? Wine press virgül el. El mikseri. El mikseri. Bunu götürüp el mikserinde mi mikserleyeceğim acaba? Düşünüyorum. Al bunu da. Gerçi bu balığı satabileceğim bir yer olsa keşke satsam ya. Şimdi burada el mikseri mi? Çalışacağız mı önce bir? Çalışayım mı? İstiyor musun? Yo, yağ üstümde. Tohum ya. Tamam. El mikseri. Oğlum bak. Mevzu çıkar ha. Allah Allah. Oğlum benim yapmadığım bir şey mi var? Şundan da yok bende. Yine bir ip. Ankova. Ee, el mikseri. Yani. Sinirlendim. Var işte oğlum bundan. Yaptık. Şu değil mi el mikseri? Bu.
El mikseri. Bu ne? Simya değirmeni. Bilmem ne küpü. Çalışma tablosu. Dua. Falan. Bunun ikisini yapamıyorum. Değirmeni de var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Bu yok. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Tövbe yarabbi. Yorum yok. Şuna hala bir şey yapamıyoruz. Kafatası lazımdı. Hadi bunları da alalım ya. Hepsini çıkarayım, ne var ne yok. Ne olacak? Çok mu eksiğe giriyor? Adam vücudunda hiçbir şey kalmadı lan. Öyle hepsini alınca ne olacak? Hepsini alacağım. <laughs> Ne oldu? Hiçbir şey kalmadı gibi. <laughs> Yok kanki. Adamın üstünde hiçbir şey kalmadı ki. Öldüğüne pişman oldu bu. kırk beş. Hala kırk beş. Hala kırk beş. kırk beşin üstüne çıkmıyor. Buraya mı yapacağız ya? Ne bu? Kitap. Taş kolubaryum. Oha.
Ondan vardı aslında. Çiti onarın. Çim, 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 çim. Çiti onar. Çiti onar. Çivi, kalas, taş. Dur önce bir kiliseye gidelim. Aha. Amen o. Üstümde yer mi yok? Vay be, duayı alamıyorsun. Abi ben bu işin bozuk olduğunu düşünüyorum. Kalas var mı la burada? Çivi var. Neyse burada kalsın da bir şey yaparken lazım. Şu balığı yiyemiyor mu? Bunu? Tohum kaldı bende ya. Aa hikaye. Ha buradan hikaye üretiyorum. Onu koyacak yer kalmadı. Peki siz bir gelin. Ben sizi buraya kitaplığa koyuyorum. Koyamıyorum. Buraya koyuyorum. Evet. Bunu da buraya koyayım. Yo bunu alayım, bunu oraya. Bunu oraya, onu oraya. Hikayeleri de al. Başka, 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 başka. Bunu buraya, onu oraya dedik. Tık tık. Yo bunların yeri vardır ya. Şurada. Evet. altı tane. Bunların da yeri var. Cezardan. Cezardan yani. Cezardan. Şimdi ne alacaktık? Hmm. Çivi. Kalas. Kalas. Çivi. Herhalde budur. Herhalde. O da şunu düzeltmeye. Taş. Demir yok. Taş, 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 taş. Taş. Bizimkinin de iyi uykusu gelmedi ha. yirmi üç taş büyük sıkıntılı. Taş getirmeliyiz.
Acayip taş getirmeliyiz hem de öyle böyle değil. Rıt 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 rıt. Çitonar. Oo, on puan ekledi lan. elli beş. Bazı yerler demir falan aldı. Aa, severiz. Taşı koyduk. Çiviyi koyduk. Tahta kalas. Ya al. Al yirmi yedi tane tahta kalas yap, tamam mı? Tam da dedim ki lan benim uykum gelmeyecek. Biliyorum. Biliyorum ki gelecek. Cadıyla da görüşmedik daha. Bunu buraya koyabiliriz. Kalası buraya koyamayız. Uyumalıyız. Kalası buraya attık. Odunlar bitti. Gel. Gel abisinin gülü gel. Yat. Evet dostlar, bence bu bölümü de burada kapatayım. Bir sonraki güne sıfırdan başlayalım. Temiz olsun. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim katılırsanız harika olur. Woohoo. Hoşçakalın.